Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vehicle Tycoon oynuyoruz. İlk videomda da bunu çekmiştim hatırlıyorsanız. İlk bu arabayı veriyor ama biz şimdi artık Robux'um olduğu için güzel bir şey alabileceğiz tabii ki. O da on bir Robux'um kalacak ama bu arabaları, bu güzel arabaları bize verecek. Şimdi on bir Robux'um kalacak diyor. Alıyorum arkadaşlar. Aldık. Ve şimdi burada o arabaları bize verdi. Bakın burada da badge'ler çıktı. İşte o mükemmel arabalar burada arkadaşlar. Bakın. Alfa Romeo var. Böyle. Bakın. Oo, çok iyiymiş bu. Bir de oyuna güncelleme geldi. İlk böyle değildi. Mesela şöyle bir yer geldi. Orada başlıyorsunuz. Arabayı kırmızı yapalım. Nasıl oluyor? Oo, siyahla. Hmm, böyle güzelmiş. Sarı, sarıyı deneyelim. Yeşil. Oo. Maviyle gidelim biz. Bu da çok şey olmadı ama biraz da iyi. Gidelim şöyle. Biraz pasa, para kasıp Tycoon'u yapalım. Bayağı hızlı araçmış. Çok iyi ya. Ondan sonra bir tanesini daha bakalım. Şu. Yok, buna buydu zaten ha. Bakalım. Audi güzelmiş. Oo. Bu da güzel bence. Diğer araca geçelim. Sonra videoyu çek, rahatlıkla çekelim diyeceğim ha. Ha, bizim çıkarttığımız şu bir tane daha Alfa Romeo veriyormuş. Ha, şuraya ne gelmiş? Buraya camiye mi gelmiş? Cami mi? Kale mi? Burada benzinci yine böyle bir şeyler alıyorsunuz. Gidip biraz bence Tycoon'u yapalım. Aa, yanlış yere şey yaptım. Heh, Tycoon.
Tamam, şimdi yapabiliriz Tycoon'umuzu. Evet, pencerelerimizi koyalım. Mini Cooper. Aa, yetmiyor mu? He. Saat duvara yetiyor, aldım. Pencere. Kapı bayağı pahalıymış. Bir kapı bu kadar mı pahalı olur? Duvar yok artık. Bu kadar mı pahalı bu oyun ya? Neyse, almam. Halıyı alırım. Koltuğu, bir koltuk ya. Masa. Lamba. Her şey bu kadar mı pahalı ya? Bu ne kadar? beş bin. Park halindeki araçlar beş bin mi olur? Büyük tabela beş bin. elli bin ya da bu değil de biraz daha para biriktirip bir şey alalım bence. Önceden ben şunu açmış mıydım galiba? Bunu almıştım. Önceden bunu almıştım. Sonra bu var mıydı? Hatırlamıyorum. Ondan sonra bunu almış mıydım? Yok ya, almamıştım. Yani bunu almıştım. Bu, bu. Bayağı şeyim vardı. Bu bile vardı yani. Arabalar bence güzel. Alfa Romeo oluşturdum. Biraz para kasalım. Çarpacağız dedik, çarpmadık. Bu sefer ters taraftan galiba gidişimiz. Böyle durmuyordu burası galiba. Neyse. Şurada para vardı, alayım. Ay, heh, tamam. Karakter nasıl? Böyle yaptım karakteri. Robux'lu bir yüz almadım. O kadar avatarı bir şey harcamadım. Unbroken videosu çekersem artık premium evleri ve arabaları size gösterebilirim. Çünkü satın aldım tabii ki. Ondan sonra müziği satın aldım. O yanlışlıklaydı. Müziği yanlışlıkla satın aldım. İptal ete basacaktım. Satın ala basmışım.
Tamam, geldik burası. Eski adıma benziyor değil mi? Ama değil. G altı G G H F G. Önceki G altı G H F G'di. Yani şimdi söyleyeyim. Yani duvar üç bin mi olur? Yok artık. Yok artık. Yok artık. Gittikçe pahalılaşıyor oyun, farkında mısınız? Aldım. Ben böyle oturuyordum, bug oluyordu. Böyle oturabiliyordum önceden. Bayağı gelişmiş. Kendi tabletimde gelişmiştim bayağı. O hesap da gitti. Maalesef. Yani mesela başka hangi arabayı vermeliyim söyleyeyim mi? Bu zaten o şeyi de alınıyor, o Game Pass'te. Başka bence bu değil. Bu da değil. Başka onun yanında bilemedim ki. Bence bu güzel bir paket ama bu değil. Güzel bir araba. Bu da değil. Şunu vermeliymiş. Yanında onu vermeliymiş. Vermiyor ama. Gidelim yine. Para kasmamız gerek. Yoksa Tycoon'u yapamayız. Parayla yapılıyor her şey. Yarışta kimse var mıdır? Şuradan gidiliyordu galiba. Yok. Şurası mı? Burası da değil. Şöyle dolanırsak görebiliriz. Oradan da para veriyordu. beş yüz. Ama kendimiz de yapabiliyoruz. Yine veriyor. Tek kişi ya da daha çok. Şu ilerilerde bir yerde olabilir. Araba sürerken de para geliyor. Ha, şu yarış şurada. Araba sürerken de geliyor. Burada da gelecek. Ben varmışım sırada. yirmi dokuz saniye, yirmi sekiz saniye, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş,